Karanlık sırların ve yarım kalan hesapların gölgesinde bir yaşam süren konağın duvarları, nihayet geçmişin bütün yükünü sırtlarından atmaya hazırlanırken, Ceylan, Meltem'in yıllar önce yazdığı ama bir türlü ortaya çıkmayan o meşhur mektubu bulur bulmaz elinde titreyen parmaklarıyla Karan'a koşarak verir. Ve Karan mektubu okudukça gözleri bir noktaya kilitlenir, dudakları kurur, kalbi darmadağın olur. Çünkü satır araları Sema'nın abisi Salih'in ölümüne giden yolu örmüş, onu sessiz ama acımasız bir cinayet planının başrolü yapmıştır. Karan, mektubu okurken öfke, acı, inkar ve çaresizlik arasında gidip gelirken, Emir'i yakaladığımızda Sema'dan şüphelenmedim değil ama içimde bir yerde yanılmış olmayı diledim, diyerek içini yakan pişmanlığı dile getirirken, Ceylan onu sakinleştirmeye çalışır. Can'la konuşmadan bir şey yapma, belki Meltem yanılmıştır der. Ama o anda Can arar ve acil görüşmeleri gerektiğini söyler. Dakikalar sonra konağa gelen Can, Sema'nın Emir ile girdiği karanlık ilişkileri, Salih'in ölüm emrini bizzat onun verdiğini ve birçok suçu kendi üzerine yıktığını bir bir açıklar. Bunun üzerine Karan, belki Meltem hala hayattadır, onu bul, en azından Ali için, diyerek Can'dan yardım ister. Tam bu sırada Sema, konakta kendini kurtulmuş zannederken, kurtuldum artık kimse bana ulaşamaz diye içten içe sevinirken, bir anda odasının kapısı büyük bir öfkeyle açılır, Karan gözleri öfkeyle alevlenmiş bir şekilde içeri girer, her şeyi biliyorum diyerek Sema'nın boğazına yapışır. Ceylan büyük bir korkuyla Karan'ı sakinleştirmeye çalışır ama Karan'ın içindeki öfke bir volkan gibi patlamıştır. Bu kadın benim abimi öldürdü diye bağırır ve tam o anda Kudret içeri girer, tüm konuşmaları duyar. Sema panik içinde Emir'in iftira attığını savunmaya kalksa da Karan acı dolu bir sesle "Neden yaptın bunu? Neden?" diye sorar. Sema ise gözyaşları içinde "Hala soruyor musun? Sana olan aşkımdan yaptım. Bu konağa ilk geldiğimde seni gördüm ve sana aşık oldum. Ama beni Salih'le evlendirdiler. Seninle evlenmek tek hayalimdi. Ben sana taptım Karan. Ben sana taptım" diyerek hislerini haykırır ve sonra Ceylan'ı işaret ederek "O yapabilir miydi?" der. Ardından gözyaşları içinde "Hayır yapamazdı. Ben aşkım uğruna katil oldum. Salih'in ölüm emrini ben verdim" diye bağırır. Bu itirafla ortalık buz keserken Kudret elindeki mektubu okur ve öfkeyle katil diye bağırarak Sema'nın saçlarına yapışır ama ani bir nöbetle olduğu yere yığılır. Sema kaçmaya çalışırken Ceylan onun saçlarını yakalar ve hiçbir yere gidemezsin diyerek durdurur.
Karan ise derhal kapıyı kilitler ve polisi arar. Kudret sinir krizi geçirirken Ceylan, Karan'dan doktor çağırmasını ister ama Kudret acı içinde bağırarak "İstemem, ne yapacak doktor, bana oğlumu geri mi getirecek?" derken gözyaşları arasında Ceylan, "Biz bunca sene koynumuzda yılan beslemişiz" diye fısıldar, ardından Kudret'in yanından ayrılırken o sırada Kudret intikam duygusuyla bıçağı eline alır ve "Senin canını ben alacağım" diyerek Sema'nın odasına yönelir. Konağın duvarları Sema'nın çığlıklarıyla yankılanırken Karan ve Ceylan hızla odaya koşar, Sema yatağa yatırılmış, Kudret bıçakla üzerine eğilmiş bir halde "Sen benim oğluma acımadın, ben de sana acımayacağım" derken bıçağı saplamaya çalışır ama Sema kendini savunarak Kudret'in elinden kurtulur. Karan ve Ceylan "Koşun, kaçtı" diye bağırırken Ceylan hızla bahçeye çıkar ve Sema'yı yakalar. Tam o sırada siren sesleriyle birlikte polisler gelir, soğuk bir sesle "Sizi Salih Çelikan ve Yakup Kervancıoğlu cinayetlerinden tutukluyorum" derken Sema yere çökerek gözyaşları içinde teslim olur. Zaman bir yıl ileri sarıldığında ise artık huzurlu bir hayat başlamıştır. Ceylan'ın bebeği dünyaya gelmiş, Karan, Ceylan ve bebekleriyle birlikte yeni bir hayat kurmuşlardır. Konağın üstündeki kara bulutlar dağılmış, geçmişin izleri silinmese de umut ışıkları gözlerinde parlamaktadır. Sabah güneşiyle Ceylan bebeğini pencerenin ışığına doğru tutarken arkasından Karan sarılır ve kulağına "Her şey bitti Ceylan, artık sadece biz varız" diye fısıldar. Ceylan gözyaşlarına hakim olamaz çünkü gerçekten ilk kez huzuru hisseder. Meltem'in mektubu her şeyi açığa çıkarmış. Yıllardır düğüm olmuş, sırlar çözülmüş ve adalet yerini bulmuştur. Sema cezaevinde vicdanı ve pişmanlığıyla baş başa kalmış, her geçen gün çöküşe daha da yaklaşmaktadır. Kudret ise oğlunun yokluğuyla hayattan kopmuş, sessizliğe bürünmüştür. Ama Ceylan onu yalnız bırakmaz, arada ziyaretlerine gider, torununun resmini gösterir. Karan da "Ben de seni yalnız bırakmayacağız" derken Kudret başını okşar ama gözlerinden yaşlar süzülür. Çünkü geçmişin acısı kolay kolay silinmez. Bir gün Karan bahçeye çıkar, Salih'in mezarının başına oturur ve elindeki videoyu izliyormuş gibi sessizce konuşur. "Senin oğlun büyüyor abi, her sabah onu öperken seni hatırlıyorum, her adımında seni yaşatacağım" derken gözlerinden yaş süzülür. Öte yandan Can ise Meltem'i bulmak için özel dedektiflerle çalışır, onun hala hayatta olup olmadığını öğrenmeye çalışmaktadır. Çünkü Karan'ın içindeki vicdan borcu henüz tamamlanmamıştır. Günlerden bir gün şirkete gelen bir kargo paketi Can'ın dikkatini çeker. Paketin içinde Meltem'e ait olduğu düşünülen eski bir yüzük ve kanla yazılmış bir not vardır.
Ben hala yaşıyorum ama beni bulamayacaksınız. Can bu notu görünce soluğu Karan'ın yanında alır, Karan notu okurken titrer, "Bu Meltem'in el yazısı," der ve içini tarifsiz bir korku ve aynı anda bir umut sarar, yeni araştırmalar başlatılır. Ceylan bu haberle sarsılsa da Karan'ın yanında olur, ne olursa olsun birlikteyiz der. Ama Karan geçmişin peşini bırakmamaya kararlıdır çünkü Meltem gerçekten yaşıyorsa çok daha büyük sırlar ortaya çıkacaktır. O sırada cezaevinde Sema'ya gizemli bir zarf ulaşır. Zarfın içinde Meltem'in güncel bir resmi ve altına yazılmış "Beni buldular" notu yer almaktadır. Bu notu gören Sema büyük bir panik yaşar. Çünkü Meltem'in yaşadığını yalnızca kendisi bilmekte ve bu sırrı mezara götürmeye kararlıdır. Ama işler artık kontrolden çıkmıştır. Çünkü Meltem geri dönmeye, yarım kalan intikamını tamamlamaya kararlıdır. Geçmişin intikamı geleceğin huzurunu tehdit ederken, Karan ve Ceylan için yeni bir fırtına kapıdadır. Küçük bebeklerinin gülüşleriyle huzurlu bir yuva kurmaya çalışsalar da, her telefon çaldığında, her kapı çaldığında yürekleri ağzına gelir çünkü Meltem'in hayatta olup olmadığı sorusu artık sadece bir ihtimal değil, yaklaşmakta olan bir tehlikenin habercisidir. Konağın koridorlarında geceleri duyulan ayak sesleri, bahçede bir anda kapanan pencereler, zaman zaman kaybolan eşyalar artık herkesin huzurunu kaçırırken Can güvenliği artırır, Karan silah taşımaya başlar, Ceylan ise her gece bebeğini kucağına alıp dua ederek uyumaya çalışır. Çünkü geçmişin karanlığı yeniden dirilmektedir. Meltem'in yüzüğü ve mektubu yalnızca başlangıçtır. Esas savaş şimdi başlamaktadır ve Karan, geçmişin karanlık labirentinde yeniden kaybolmadan ailesini korumak, sevdiklerini yaşatmak zorundadır.